Bu yarışmaya ben kendi isteğimle katıldım. Kayınvalidemle birlikte kendimize güveniyoruz ve diğer gelinleri kesinlikle ekart edeceğiz.
Gelinime güveniyorum. El lezzetine güveniyorum gelinim. Sonuna kadar arkasındayım. Bu yarışmayı da alacağız. Kayseri fırtınası estireceğiz.
Evet, benim kayınvalidem Kayseri fırtınası. Fırtına gibi eseceğiz, silip süpüreceğiz. Kesinlikle biz kazanacağız. 15.000'i biz alacağız.
15.000'i biz alacağız.
Hoş geldiniz Mesude Hanım ve gelini Ceylan.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ceylan çok hoşsun ha?
Teşekkür ederim.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben diyeyim, orijinal kızıl mıdır saçları?
Hayır, değil.
Boya.
Keşke olsa, evet.
Ama güzel duruyor.
Teşekkür ederim.
Ceylo. Ay.
Dağlar kızı.
Dağlar kızı Reyhan Ceylan. Kaç yıllık gelinse?
<laughs> 5 yıl olacak.
5 yıl. Bir şey söyleyeceğim. Bir bakar mısınız ikiniz de bana? Ya vallahi kızınız gibi duruyor. Söylerler mi size bunu?
Oğlum da annesine çok benziyor.
Evet ya, benim eşim <laughs>
Kayınvalidesine. Gerçekten.
<laughs> Ama başladık.
direkt ikiz gibiler.
Şaka yapıyorsun.
İnanılmaz, kesinlikle. Çok
Ya bir
Sarışın, mavi göz.
benziyorlar.
ara bana mutfakta falan göstersenize Ceylan resimlerini.
Tamam.
Anne kız zannediyorlardır sizi değil mi gördüklerinde?
Benzetiyorlar, benzetiyorlar.
Çok göz yapısı falan da çok Aa bu kadar olur yani.
Evet. Göz rengi.
Peki nasıl tanıştın? Onun adı neydi Mesude Hanım?
İsmail.
İsmail'le nasıl tanıştı Ceylan? Bir duyalım sizin hikayenizi.
Tamam, şöyle tanıştık. İkimiz ya, ben özel sektörde çalışıyorum, mağazacılık. Alışveriş merkezinde ayrı markalarda çalışıyoruz. Ya eşim, evet, evet.
Aynı alışveriş merkezinde farklı mağazalarda çalışıyorsunuz. Tamam.
Yani eşim biraz şey böyle, çok böyle o zamanlar kot pantolonu tanımaz. İşte kareli giyinirdi, böyle kareli pijamalar falan. Böyle çok tiki diyebilirim ben size. Ama şöyle alışveriş merkezi içerisinde sattığı ürün gereği hep patenlerle gezer.
Oo.
Artık yani ayakkabı yerine paten giyiyor diyebilirim. Yürüdü.
Paten mi?
Evet, paten. Agresif paten kullanıyor.
Kayıyor yani.
Evet.
Ne kullanıyor?
Oralar agresif paten.
Agresif.
Evet.
Sinirli bir paten.
<laughs> Öyle bir şey.
Jit diye geçiyor oradan. Agresif paten vallahi ilk defa da agresif de pasifi de mi şeyim de varmış onun, mülayim paten.
Şey biraz daha yani düz gitmiyorlar da biraz daha böyle merdiven atlamalar, işte yol kenarlarında gitmeler, yokuş aşağı hızlı süratler.
Ay şu an videolarını görüyoruz.
Aynen.
Evet, evet. Direkt kendisi eşim olur.
Aa! Çılgın yani oğlum. Kayıyor böyle kayıyorlar.
Kesinlikle.
Sen nerede gördün onu?
Hayır.
Hangi bayırdan iniyordu? Hangi rampadan çıkıyordu?
Ya şöyle çok sürekli görüyorum. Zaten sürekli konuşuluyordu.
Ha zaten muhabbetiniz vardı.
Böyle evet, sarışın renkli gözlü olması biraz dikkat çekiyor zaten. İşte sakalı uzun, saçları uzun.
Ha. Hem çılgın hem yakışıklı diyorsun.
Evet, biraz öyle. <laughs> Ya o zamanlar ben çok durgundum. Hani kesinlikle işte o tarz, hani ben paten dediği zaman böyle kafamı çevirirdim yani.
Ha.
Daha sonrasında işte
Bence görünce kaçsaydın zaten. Çılgın agresif kullanıyormuş ya aman diye.
yok böyle bakıp zaten bir kafamı çevirirdim çünkü benim pek tarzım değil. Hani öyle biriyle kendimi yan hayatta hiçbir şekilde düşünemem.
Anladım. Ya al buyur şimdi evlendin.
Tip olarak değil, evet işte
<laughs> Evet işte.
öyle.
Kader nereden oldu?
Ama tabii ne olacağını kimse bilemez.
Tabii de büyük konuşmamak lazım.
Aynen öyle. Şöyle ya iş dolayısıyla benim biraz moralim bozuktu. Ben otururken böyle işte önümde böyle patenle kayıyor böyle bakışlar falan.
Bir şey biri geçti sanki diye hızla.
Evet, böyle bir hızla. <laughs> Ay, bilmiyorum, böyle şey oldum. Bir an böyle baktım.
Bir göz göze geldik. Dedim ki hani ne oluyor dedim. Neyse kafamı çektim ben.
Hayırdır ya, bana neler oluyor?
Sonra yanında <laughs> böyle ani bir frenleme yaptı daha sonrasında.
Kendine gel Ceylan.
Dedim ne oluyor?
<laughs> Ani fren.
Böyle bir bakış attım ama hani nasıl bir bakış bendeki böyle hani dövecekmiş gibi. Böyle baktı.
Önüne baksana deseydin kardeşim yavaş geç.
Durdum böyle hani dedim pardon yaptım, özür dilerim dedi. Herhalde cesaret edemedi bilmiyorum. Bir sonraki gün işte sana paten öğretmemi ister misin? İşte dağınıklığını gider.
Pati çekiyor senin yanında falan.
Aynen kafan dağılır. Dedim hiç tarzım değil, beni sakın bulaştırma dedim.
Slalom.
Çok neşeli bir günümde denk geldi. Dedim hadi yapalım. Gittik işte paten aldık, alışverişimizi yaptık.
Aa!
Evet direkt yani.
Ve sen paten üstündesin.
Evet.
Yapabildin mi?
Hayır. <laughs> Yani şöyle çok düştüm.
Düştün mü?
Bir de özellikle ben işte sırt çantası taktırıyor.
Düşmeden kalkmayı öğrenemeyiz ki.
Bana sırt çantası taktırıyordu eşim. İşte böyle çok hafif eğimli bir yolda ben seni tutacağım diyordu çantamdan. Ben yolun sonuna kadar gidiyorum ama beni tutmasıyla alakası yok. Yolun sonunda her defasında mutlaka yerde buluyorum kendimi.
Aa, bir de düşürüyor seni.
Evet, bana bunları çok yaptı. Bir de itiraz ettiğimde de böyle biraz böyle şey yapıyor, işte sinirleniyor. İşte evet trip atıyor bana.
Aa!
Dedim ben hani artık bu işi istemiyorum. Bir sene ara verdim, sonra cesaret ettim, dedim ki yapacağım, videolar izledim vesaire.
Bir sene.
Evet bir sene ama şu an şeyim.
Peki siz onunla şey yaptınız mı? Flört ettiniz mi?
Tabii tabii.
Sen peki bir sene ara verdiğinde patene de İsmail'e de mi ara verdin?
Paten sürmeye.
İsmail'e ara vermedim. Ona zaten ara veremem.
İsmail devam.
Hayır, kaçıramazdım onu.
<laughs> Ne kadar sonra evlendiniz?
<laughs> Biz 1,5 yıl flört dönemimiz oldu. Sonra sözlendik.
Paten üstünde kah düştük, kah
Düşe kalka, düşe
Aynen öyle.
kalktık, kah duvara
kalka, arada karşıya
Hatta şu an kızımız var.
tosladık, kah dizimizi parçaladık.
Kızımıza da böyle biraz yürümeye başladı. Ona da evet 1,5 yaşında.
Kızınız mı var? Kaç yıl oldu siz evleneli?
5 yıl olacak.
Aa maşallah, ben niyeyse 2-3 yıl gibi düşündüm.
Yok hayır 5 yıl olacak. 1,5 yaşında kızım var.
4 yıl bitmiş.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Kızıma da hani böyle ailecek patenle böyle.
Hayda, çocuğu da bindiriyorlar. Aman dikkat edin.
Evet alışsın. Benim gibi olmasın, alışsın yani.
Ufaklıktan onlar tabii, onların şeyleri daha farklı algılıyor. Çocuklar hemen böyle sünger gibi, ufaklıktan olur. Yavaş yavaş şeyli dört tekerlekli patenler falan.
Evet evet.
Şimdi benim kızım da istiyor da cesaret edemiyorum. Kaykay almıştık, scooter falan. Dur bakalım ondan istiyor. Alır mıyız almaz mıyız bilmiyorum artık, bakacağız yani. Peki yemekler nasıl?
Seçtiğim menü kesinlikle benim için özellikle el marifetime çok uygun. Çok güzel menüler.
Ha.
Yani şöyle söyleyeyim, baştan aşağı çok iddialıyım.
Senin menün. Aa, söyle bakayım sen şimdi çok merak ettim.
Kesinlikle.
Beklentini yükselttin.
Ya şöyle söyleyeyim, çorbamda saray usulü, özellikle saray usulü seçtim.
Saray usulü.
Evet, saray usulü kayınvalidelerimizi böyle biraz pohpohlamak için.
İsmi o mu? Saray usulü çorba.
Evet, saray usulü kuzu gerdan çorbası.
Kuzu gerdan.
Evet.
Aa bilirim, güzel olur.
Ki daha önce de kayınvalidemle çok yaptık. Tadını da çok beğeniyorum.
Oh güzel. Evet.
Ya kesinlikle kendime bu konuda güveniyorum.
Tamam, ara yemekler.
Ara yemeğimde şöyle el açması pırasalı börek yapacağım.
Tamam.
Yani şöyle el açmasını özellikle yaptım. Hani kesinlikle hiçbir şekilde...
Menü sayı arkasından da açıklaması geliyor.
Evet.
<laughs> Onu mutfakta konuşuruz.
Uzatma.
Evet, pırasalı el açması börek.
Uzatma. Tamam. Pazı sarma var.
Pazı sarma.
Evet, pazı sarma.
Hem pazı hem pırasa.
Kıymalı pazı sarma. Evet.
Güzel sebzeden gidiyoruz yanında.
Aynı zamanda yanına da pancarlı patates çanakları yapacağım.
Aa güzel güzel, sağlıklı.
Evet.
Ana yemek.
Ana yemeğimde elbasan tavam var.
Ay akıyor artık o. Elbasan tava.
Evet, çok lezzetli.
Güzel, yanında.
Çok da güzel yaparım.
Elbasan tavaya ne eşlik edecek Ceylo?
Yanında havuçlu pirinç pilavı yapacağım. Onun yanında da yeşil salatamız var.
Yeşil salatamız var.
Evet.
Tatlı olarak ne seçtin bize?
Tatlı olarak da karamelli iki renkli tatlı olacak. Sizin karameli çok sevdiğinizi bildiğim için özellikle seçtim.
Evet, karamel ve çikolata. Kadim dostlarım.
Evet.
Evet, peki. Seni hemen odana alalım. Sen orada hazırlanırken biz 3-5 laf böyle bir şeylerin belini kırar oraya geliriz.
Teşekkür ederim. Tamam.
Menüyü güzel buldum. Becerebilirse güzel buldum. Biz eti çok severiz doğulu olduğumuz için. Burada da çoğunlukla et türü olduğu için bakacağız lezzetine, ona göre puanımızı vereceğiz.
Çorbayı başta beğendim açıkçası. Çorba hani güzel geldi kulağıma başlangıç olarak. Pazı sarması, yanına pırasalı börek, ikisi otlu gibi. Hani böreği başka bir şeyle yapabilirdi, değerlendirebilirdi. Mesela onu kıymalı yapabilirdi. Pilav mesela sade havuç ya da onun yerine bademli işte dolma fıstığıyla yapabilirdi. O yüzden hani pek beğenmedim.
Pırasalı börek var, patates çanağı, pazı sarması üstüne. Yani bakacağız, karışık.
Böreği kolay, pazı sarması kolay yani. Pancarlı patates o daha basit. Pilavı da yani her zaman yaptığımız bir pilav. Tavasında göreceğiz onu, ben yapmadım da bilmiyorum. Menü bana iç açıcısı gelmedi.
Çok tatlı.
Evet.
Hep böyle tatlı mıdır?
Yok, maalesef öyle değildir. <laughs> Biraz sinirlidir, agresiftir.
<laughs> Onu bekliyordum. Sinirli, agresif.
Mutfakta ne yapacak bilmiyorum.
Ne diyorsun? Mutfakta mı, masada mı?
Meyve, sebzeleri doğrarken kıdım kıdım onları santim santim ölçer.
Kıtım kıtım, santim santim.
Ay, biraz o takıntısı vardır.
Aa, var mıdır öyle takıntısı?
Dünkü masa gibi olursak ne yapacak bilmiyorum.
Ay dün neler oldu, çok üzüldüm, çok şaşırdım.
Evet, hiç sormayın.
Yani eksik bu sezon oldu ama hani kimse bir vermemişti.
Ay, masada da sinirli, eğer yetiştiremez.
Açıkçası siz iyi yaptınız, 3 verdiniz. Ben üzüldüm. Gene en insaflı siz çıktınız.
Biraz öyle oldum ama yetiştiremezse biraz sinirlidir.
Ay maşuk da ödümü koparttım maşuk.
Kaynanalara sinirlenirse, karşılık verirse çok kötü olur.
Çok güler yüzlü, çok şey tatlış gözüküyor.
<laughs> Öyle gözüküyor ama yok.
Ha, içi senin dışı benim.
<laughs> Biraz dediğim dediktir.
Öyle mi? İnat var mı?
<laughs> Vardır, inatçıdır birazcık.
Yakın mı oturuyorsunuz?
Beraber oturuyoruz.
Ah başıma gelen bir de aynı evde. Ah, ah ablacığım 5 yıldır mı?
<laughs> Yok, bir sene oldu.
Ha yeni geldiler.
Bebek olduktan sonra bebeğe ben baktığım için beraber oturuyoruz.
Evet. Sanki sen dedin doğur diye.
Değil mi? <laughs> İkisi de yaptı, ben bakıyorum ikisine de.
Hiç. Doğuruyorsan bak. Bakamayacaksan doğurma.
<laughs>
Hayret. Bakacaksınız tabii hanımefendi, sizin torununuz. Ay ben ne dediğimi bilmiyorum yani, kahvemi içmedim ondan olabilir mi?
Yani
Peki bir şey söyleyeceğim. İsmail ne yapıyor onun bu tutumları karşısında?
pek cevap vermiyor, alttan almaya çalışıyor.
Siz de pek cevap verir gibi bir haliniz yok.
<laughs> Yok yani ben de yok.
Dün de masada gördüğüm kadarıyla en mazlum.
<laughs> Yok. Kızdığım zaman biraz kızarım ben bak.
Sizde de var mıdır o damar?
Var, var biraz. Kayseri fırtınası diye gelin bana o yüzden o taktı onu.
Aa, Kayseri'ydin siz.
Evet.
Doğru, bana dün mutfakta Kayseri kayınvalide. Gelinin de Kayserili mi?
Değil, o Kütahyalı.
O zaman Kütahya'ya da Kayseri'ye de bizden selamlar olsun.
Buradan selamlar olsun.
Gelinimiz biraz agresifmiş, eleştiriye pek gelemiyormuş.
Gelin. Evet, dediği dediktir, sinirlidir.
Biraz böyle simitri takıntısı, sinirli, daha neler çıkacak acaba? Ay. Gidelim mi mutfağa?
Gidelim.
İyi hadi gelin bakalım neler olacak.
Hadi buyurun.